Bir restoran kafedeyiz. Burada Kıbrıs usulü ev makarnası yapılıyor. Organik reçeller yapılıyor. Sabun yapılıyor. Zeytinyağı üretiliyor. Hepsi burası zaten bir ekoköy. Buradaki ürünlerin hepsi, her şey organik ve her gün Rum tarafından buraya 3 otobüs, 5 otobüs insanlar geliyorlar. Oteller gelen ziyaretçilerini buralarda gezdiriyorlar. Evet, şimdi biraz da şöyle etrafı gösterelim. Ne kadar otantik bir yer. Çok yakında burada bir de konaklamak için de yerler olacak. Dolayısıyla insanların kafa dinlemek için böyle otantik, ambiyansı güzel, farklı yerler arayışına da hitap edecek güzellikte. Mekanın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi ev makarnaları özenle yapılıyor. Hanımefendi uzun yıllardır böyle yapa yapa sanki endüstriyel bir ürün gibi hepsi aynı boyda, aynı kalitede yerler. Hanımefendi, siz ne kadar zamandır bunu işletiyorsunuz?
15 yıldır buradayız.
Evet. Hep organik ürünler sunuyorsunuz galiba.
Kıbrıs kültürü, Tatar böreğinden el makarnası, piroğusu, fırın kebabı, yani yöresel yemekleriyle burada hizmet vermekteyiz. Tam 15 yılımızı doldurduk.
Evet, harika bir yer yapmışsınız gerçekten. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Koyduk meşe fıçıya 2 sene. 2 years in the oak barrel. Bak ne oldu rengi. Şimdi gel bakalım, yaklaş kardeş. Gel kardeş. Same. Bak bu same product. Look to change color. 2 years in the oak barrel. First smell, after try. Sen de içer misin kardeş? Tabii ya. Götür. Sen de içer misin? Fıçılamadan önce son 3 ayda tülbentle fıçıya tarçın sarkıtıyoruz. Bu da oldu sana tarçınlı. Zvanya tarçınlı. Bu yakar. Off. Yakar ki ne yakar. Fena yakar. Bu tarçınlı. Aynı ürün. Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Ben sana teşekkür ederim güzel kardeşim.
Büyükkonuk içerisindeki bir kilise 16. yüzyılda inşa edilmiş ve 2015 yılında bir restorasyon çalışması görmüş. Son derece güzel bir yapı. Kapının girişinde de Bizans usulü nasıl ibadet edileceği yazılı bir talimatname gibi bir şey de var. Evet, adanın gerçekten hikayesi çok. O yüzden ziyaretçileri de çok. Her gün 3 otobüs, 5 otobüs buraya minimum ziyaretçi geliyor sadece Rum kesiminden.